Evet arkadaşlar, geldik gene geldik gene Aa, aralığa geldik, aralığa geldik, aralığa geldik. Aralığa gelince ayın, ayın son yılına geldik, ayın son yılına geldik. Yılın son yılına geldik ama sana gene yazmaya devam. Parmak karışıyor, parmak karışıyor. Aa, yaz ayı, yaz ayı bitti, yaz ayı biteli çok oldu ama yine motorumla gezmeye devam, yine motorumla gezmeye devam, yine motorumla gezmeye devam. Bugün yanımda farklı kişi var. Tevfik kam- ka- kameraman oldu. Tevfik kameraman oldu. Seviye atladı. Te Tevfik Can'a teşekkür ederiz. Ürkan Morla'da geziyor, geziyor, geziyor. Ürkan yanımda, Ürkan yanımda, Ürkan yine yanı başımda. Ürkan yine yanı başımda. Ama senin hayalin bize de yanı başımda değil. Senin hayalin yanı başımda değil. Senin hayalin yine yanı başımda değil. Part ikide görüşmek üzere. İkinci part. Evet arkadaşlar, geldik ikinci kısma geldik, ikinci kısma geldik. Aralığın son, birinci kaydına başlıyoruz. Aralığın birinci kaydın ikinci partına başlıyoruz. Sen yine yoksun yanımda, yoksun. Yıl bitti, yıl bitti. iki bin yirmi ikide bitti, iki bin yirmi ikide bitti ama sen yine yoksun yanımda. Yine yoksun yanımda, yine yoksun yanımda, yine yoksun yanımda. Geçen ay dağların başındaydık, bu sene e, ovaya geldik, ovaya geldik. Sen o, şu yollar bile derdim anladı ama sen anlamadın ki, sen anlamadın ki, sen anlamadın ki. Aa, son dörtlüğe giriyorum, son dörtlüğe giriyorum. Sana yazınca bir içime mutluluk kaplıyor. Sana yazınca içime bir mutluluk kaplıyor. Sana yazınca içime bir mutluluk kaplıyor dedik ama sana yazmayı bırakınca bile mutlu olamayacağımı biliyorum. Mutlu olamayacağımı biliyorum. Herkese buradan selamlar olsun diyoruz. Ee, Aralığın ikinci klibinde görüşmek üzere diyoruz.